Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda konu olarak Türkiye ile ilgili iki uluslararası kurumun önemli açıklamaları var. Bunları konu alacağız. Neden diyeceksiniz? Zaten Türk ekonomisi sıkıntıdaydı, bir krizdeydi ve bunun üstüne bir de biliyorsunuz küresel sağlık sorunları eklendi. İşte bu kurumlar da diyor ki önümüzdeki dönemde şu ana kadar yaptığınız hesapları kaldırıp bir kenara koyun. Türkiye için birazcık daha tablo karanlık hale gelmeye başladı. İşte e, ne dedi bu kurumlar? Bunları size açıklayacağım. Ancak bu kurumların beyanlarına gelmeden önce, hatta bu kurumların beyanlarını teyit edecek nitelikte Türkiye'nin içinde yapılan araştırmalardan gelen rakamlar da çok karanlık bir tablo ortaya koyuyor. Nedir değerli arkadaşlarım bu? Bakın biliyorsunuz zaten e, işsizlik Türkiye'nin kronik bir sorunuydu. Sağlık sorunları öncesinde dört milyon civarı, dört milyon küsur civarı bir işsiz vardı resmi rakamlarda. Ki hani geniş tanımlı işsizliği alsak e, burada belki de yedi sekiz milyona çıkan bir işsizle karşı karşıyaydık. Şimdi yaşadığımız bu salgından dolayı bu rakamın on on beş milyon arasında değiştiğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi tam da bu tabloyu yaşarken işte üstüne bir de açlık sınırı dediğimiz, yani dört kişilik bir ailenin dengeli ve sağlıklı beslenmesine yetecek para miktarını gösteren o tutarın artmaya başladığını gördük. Neden? Enflasyondan dolayı arkadaşlar. Yani bu iş birazcık daha tatsızlaşmaya başladı. Bakın Türk İş'in için, Türk İş'in açıkladığı son rakamlara baktığımızda açlık sınırının iki bin dört yüz otuz sekiz lira olduğunu görüyoruz. Yoksulluk sınırı, yani gıda, giyim, konut, ulaşım gibi ihtiyaçların zorunlu olanlarını kapsayan harcama tutarına baktığımızda da yoksulluk sınırının da yedi bin dokuz yüz kırk iki liraya yükseldiğini görüyoruz. Şimdi değerli arkadaşlarım, hiç Fitch ya da I M F'in ya da diğer kurumların dediğine bakmadan Türkiye için tablonun aslında birazcık daha kararmaya başladığını nereden anlayabiliyoruz? Dediğim gibi açlık sınırı yukarıya gidiyor. E, yoksulluk sınırı yukarıya gidiyor. Yoksulluk sınırı yedi bin dokuz yüz kırk iki lira, açlık sınırı iki bin dört yüz otuz sekiz lira olmuş. Ama şu soruyu soralım. Hadi yoksulluğu geçtim. Açlık sınırı olan iki bin dört yüz otuz sekiz lirayı da karşılayacak kapasiteye sahip aileler var mı Türkiye'de? Bakın bunun olmadığını e, çok net bir şekilde rakamlarla ben ortaya koyacağım. Her ne kadar birileri çıkıp Türkiye'nin durumunun düzelmeye başladığını, işte küresel sağlık sorunları ile ilgili bu krizin yine iki bin sekizdeki gibi teğet geçtiğini falan söylüyor ama peki o zaman ben onlara şu soruyu sormak istiyorum. Neden milyonlarca vatandaş yardıma muhtaç halde? Değil mi? Bunu bir düşünmek lazım. Hükümet bakın kıymetli arkadaşlarım, bin liralık bir yardım için beş buçuk milyar liralık bir kaynak ayırdı. Şimdi bu ne demektir? bin liralık yardım beş buçuk milyon hane demektir. Her haneyi dört kişiyle çarpın değerli arkadaşlarım, yirmi iki milyon kişi yapar. Yani Allah rızası için yirmi iki milyon kişi az buz bir rakam değil. Gözünüzü seveyim. Yani Türkiye'de işler iyiyse, işler böyle teğet geçiyorsa, işte e, Türkiye çok V şeklinde toparlanacaksa bu yirmi iki milyon kişinin yardıma muhtaç halde olmaması gerekirdi. Yani bu kadar kısa sürede toparlayacaksa ekonomi, bu ekonominin öncesinden gelen de bir takım güçlü temellerinin olması gerekirdi. Ama bu temeli göremiyoruz. yirmi iki milyon kişi yardıma muhtaç durumda. Dolayısıyla bakın nüfusun dörtte biri eder. Peki geriye kalan üç bölü dördü çok mu lüks içinde yaşıyor? Yani buranın emeklisi, buranın memuru, buranın işçisi, buranın özel sektörde çalışan beyaz yakalısı çok böyle ahım şahım bir şekilde mi yaşıyor? Hayır, sadece zorunlu gıda harcamalarını karşılayabiliyorlar. Ama yirmi milyon kişi onda da zorlanıyor değerli arkadaşlarım. Bu durum ibretlik bir olaydır. Yani bu işi, e, bu yirmi milyon kişiye verilen yardımı yaşadığımız son küresel sağlık sorunları gerekçesine bağlayamayız arkadaşlar. Eğer bu ülkenin temeli öncesinden sağlam olsaydı mutlaka bu kadar büyük bir yardıma muhtaç kitle karşımızda olmazdı. Bakın Türkiye'de iki bin üç yılından beri çok büyük bir rant yaratılmıştır. Çok büyük bir gayri safi yurt içi hasıla yaratılmıştır. Ancak burada problem şu: bu para nereye gitmiştir? Türkiye fakir bir ülke değil değerli arkadaşlarım. Bakın size yıllar içinde ne kadarlık bir hasılat yaratmışız. Bunun üzerinde duralım ve bir bakalım ve hatta bir de Türkiye'nin yarattığı bu hasılatı İran'la, Portekiz'le kıyaslayalım ve bunun üzerinden şu e, analizi birazcık daha genişletelim.
Değerli arkadaşlarım, karşınızda gördüğünüz Türkiye'nin yıllar içinde gayri safi yurt içi hasılası, yani ürettiği mal ve hizmetler karşılığındaki e, yarattığı toplam değerler iki yüz milyar dolar. Bakın iki bin birde, sonra gerçekten A K P iktidarlarından sonra yukarıya doğru bir gidiş görüyoruz. E, hızlı da bir gidiş oluyor. iki bin ikide iki yüz otuz sekiz milyar dolarla başlıyor. Bakın iki bin sekize geldiğimizde yedi yüz altmış dört milyar dolar. İran iki bin dokuzda dört yüz on dört milyar dolar. Portekiz iki bin dokuzda iki yüz kırk üç milyar dolar. Bakın biz iki bin sekizde yedi yüz altmış dört milyar dolarız. Ve geliyorum iki bin on üçte Türkiye dokuz yüz elli milyar dolar.
iki bin on ikide İran beş yüz doksan sekiz milyar dolar, iki bin on üçte Portekiz iki yüz yirmi altı milyar dolar. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de gördüğünüz gibi iki bin on üçte neredeyse bir trilyon dolara yaklaşmış büyük bir hasıla var. Şimdi soru şu: gerçekten Türkiye ilk yirmiye giren büyüklükte ekonomide bir ülkeydi. Peki bu kadar büyük paralar kazanıldı. Bakın grafik ortada, yıllar içinde nereden nereye gelmiş. E peki nerede bu paralar şimdi? Şimdi iki bin ikide iki yüz otuz sekiz milyar dolarla başlayan gayri safi yurt içi hasıla hikayesi iki bin on üçte dokuz yüz elli milyar dolara gelmiş. Ama an itibariyle de yirmi iki milyon vatandaş bin liraya muhtaç halde. Peki bu yaratılan iki bin ikiden iki bin on üçe kadar bu milyarlarca dolar nereye gitti? Kim aldı? Hangi toplumun bölümlerine gitti? İşte bakın burada çok ciddi soru işaretleri var. Yani eğer siz ekonomiyi büyüttüyseniz sizi tebrik ederiz. Ama bu büyütülen ekonomiden geniş halk kitleleri payını adil bir şekilde alamadıysa, an itibariyle şu an yirmi milyon kişi bin liraya muhtaç hale geldiyse, diğer yirmi milyon kişi de emeklisiydi, işçisiydi, köylüsüydü, memuruydu. Bunların da bir eli yağda bir eli balda değil. E, o zaman yani şimdi bu yarattığınız büyük hasıla demek ki bir yerde kilitlenmiş, bir yerde toplanmış. Peki o zaman sonuç olarak nereye varacağız? Sonuç olarak değerli arkadaşlarım hiçbir şeye yaramaz bu. Yani o zaman bir takım gelmiş, bir ekip gelmiş ve bu ekip, e, hasılayı bir şekilde yaratmış. Tamam, teşekkürler, ama bir grubun, e, bir azınlığın elinde takılı kalmış diye yorum yaparsak haksız mı etmiş olurum, haksızlık mı yapmış olurum? Bunu da artık sizin takdirinize bırakıyorum. Ama Türkiye'de gördüğünüz gibi çok büyük miktarlarda para kazanıldı. Ama bu para ne yazık ki adil bir şekilde toplumun bütün kesimlerine dağıtılmadı. Bakın arkadaşlar, İran'ı sollamışız, Portekiz'i sollamışız. Yani birçok ülkeyi solladı Türkiye. İşte son e, iki bin on üçten sonra artık ne oldu? Tabii yanlış ekonomi politikaları, inşaatta ısrar etmek, inşaatın yerine lokomotif bir sektör koyamamak, ihracata dayalı, katma değere dayalı, e, yüksek teknoloji ihracına dayalı, e, işler yapamayınca da bakın gelirin de nasıl dokuz yüz elli milyar dolardan sekiz yüz elliye, sekiz yüz altmış üçe ve en sonunda iki bin on sekizde yedi yüz yetmiş bir milyar dolara kadar düştüğünü görüyoruz. Yine de büyük hadise, yine de büyük rakamlar bunlar. Burada işte bölüşümde çok ciddi soru işaretleri var arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, tabloyu gördünüz. Burada gerçekten Türkiye'de çok büyük bir hasılat yaratılmış ama bu hasılatın bölüşümü konusunda çok büyük sıkıntılar var. Şimdi bunu ben demiyorum sadece. İktisatta da bölüşümü e, incelediğimiz bilimsel yöntemler var. Mesela Gini katsayısı var.
Burada Türkiye'deki e, Gini katsayısına baktığımızda da bölüşümde adaletsizliğin yüksek olduğunu gösteriyor. Bunu sadece ben demiyorum. Ha ben şunu söylüyorum. Bakın diyorum ki eğer bu yaratılan bu hasılat topluma bir şekilde eşit olarak dağıtılsaydı şu an yirmi milyon kişi bin lira almak için kuyruğa girmezdi. Diğer bir nokta, geçtiğimiz videolarda da söyledim. Yine bakın bu yardımları alan insanların çoğu haftada bir kez bile tavuk, balık ya da et sofrasına koyamıyor. Bunlar çok ibretlik rakamlardır değerli arkadaşlarım. Ve bu bağlamda bunun düzeltilmesi için sadece böyle bin liralık enjeksiyonlar yetmez. Bunun düzeltilmesi için Türkiye'de gelir dağılımı mekanizmasının mutlu bir azınlığa akmaktansa geniş halk kitlelerine akacak şekilde yeniden dizayn edilmesi lazım. Eğer biz bunu başta dizayn etmiş olsaydık şu an e, bu yaşadığımız küresel sağlık sorunlarından geniş halk kitleleri bu kadar etkilenmezdi arkadaşlar. Ve gelelim Fitch'e. Şimdi Fitch ne diyor? Şimdi bakın aslında Fitch de e, sıkıntılı konulara e, parmak basıyor. Neden? Büyüme tahminlerini yeniledi Fitch'te. Nedir büyüme tahmini? Yani bizim üreteceğimiz mal ve hizmet, haliyle bundan e, elde edeceğimiz gelir, haliyle işsizlik durumu. Bakın büyümenin daha da sıkıntılı bir noktaya gideceğini söylüyor Fitch. Ne diyor Fitch? İtalya ve İspanya'nın durumu fecaat. Yani yüzde dokuzun üzerinde biz diyor bu ülkelerin daralacağını söyleyebiliriz diyor. Ve Türkiye içinde iki bin yirmi yılında daralma tahminini yüzde ikiden yüzde üçe çıkartıyor. Bakın Türkiye'de ekonomi politikasını yönetenler hala artı diyor ama bütün dünya eksi diyor. Yani burada tabii şu yapılırsa, istatistik kurumunun rakamlarıyla oynanırsa, dışarıdan müdahaleler olursa artı bin beş yüzde çıkartırsınız büyümeyi ama buna da kimse inanmaz. Yani bakın önümüzde bir kıstas var zaten. O yirmi milyon kişi buz gibi karşımızda duruyor değerli arkadaşlarım. Ve yüzde ikiden yüzde üçe bu daralmanın çıkartılması demek ne demektir? Bizim bu küresel sağlık sorunları zamanında beklediğimiz işsizliğin çok daha fazla olması demektir. Beklenilen e, iş yerleri kapanması hadisesinin çok daha fazla olması demektir. İşte bu da e, önümüzdeki günler için bir karanlık tablo karşımızda. I M F ne diyor? I M F de benzer şeyler söylüyor. I M F de diyor ki küresel e, olarak yüzde üçten fazla bir daralma göreceğiz diyor. Allah aşkına şimdi küresel olarak yüzde üç daralıyoruz. Avrupa'da bazı ülkeler yüzde sekiz, dokuz daralacağım diyor. İşte Lagarde çıkmıştı beş ile on iki arasında dara-, sekiz ile on iki arasında daralacak diyor. Türkiye artı olacak denildiği zaman şöyle bir arıza çıkıyor. Yani sen eğer bunu artı olacak diyorsan bir, gerçekten rakamlara hakim değilsin. Ekonomini iyi tanımıyorsun.
Ya da iki, sen manipüle ediyorsun burada halkı. İşte iki gerekçesi de bunun e, yani topluma bir takım rakamları hoş göstermeye çalışmanın sakıncası var arkadaşlarım. Haliyle özet olarak şunu söyleyebiliriz. Sıkıntılı günler, tablo biraz daha sıkıntılı olacak ama hükümetten şunu bekliyoruz. Bölüşümün artık çok daha adil bir şekilde yapılması için reformlar yapması lazım. Üretimin dışa bağlı olmadan yapılması için reformlar yapılması lazım. Eğer bu reformlar yapılmazsa arkadaşlar çok net bir gerçek var. Bizlerin yaşantısı daha sıkıntılı noktalara gidecek. Ama Türk halkı buna izin verir mi? Elbette sandıkta son sözü söyleyen daima milli irade olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.